E, şimdi efendim e, şunu çok iyi görmemiz lazım. E, bu ana kadar e, bizde ekonomi bilmi hep Batı patentli olarak önümüze geldi. E, Batı hayatı nasıl tanıyor, hayatı nasıl telakki ediyor ise e, o şekilde e, yaptığı değerlendirmeleri yapıyor. Bir defa Batı e, insana ait olan ekonomi biliminin e, temelde yanlış bir e, temel üzerine e, düşüncelerini bina, bina ettiğini tespitle yola çıkalım. Yani Batı dünyası insanı tanımıyor. İnsanı tanımadığı için de bu yaptığı tespitlerde ciddi derecede bir yanılgıya düşüyor. İnsanı Batı tanımıyor.
Bu dolayı.
Tanımadığı için de diyor ki insanın diyor ihtiyaçları sınırsızdır. Yani şunu demek istiyor. İnsan diyor o kadar yer ki bunu doyuramazsın. Halbuki realitede gerçek olan da nedir? İnsan günde üç defa yer, dört defa yesin, beş defa, ula on defa yesin. Yani insanın günde bin defa yemesi mümkün mü? Yani sınırlıdır insanın yeme ihtiyacı. Ve öğünlerle beraber de tayin edilmiştir, tespit edilmiştir. O bir tarafa, insanın giymesi. İhtiyaçlar bunlar. Değil mi? E, o da nedir? Onlar da sınırlıdır. Senin bir takım elbisen olur, on takım olur, yüz, bin takım elbisen olsun. Yani insanoğlunun ihtiyaçları efendime söyleyeyim sınırlıdır. Ama mesela ısınma diyelim, o tabiat şartlarından o da sınırlıdır. Fakat bunların kaynakları gerek yemek, gerek giymek, gerek ısınmak. Hangi ihtiyacını önünüze koyarsanız koyun binlerce kaynak gösterebilirsiniz. Bunlar bilinenler. Bir de ilmin gelişmesiyle, tekniğin gelişmesiyle, teknolojinin gelişmesiyle bu kaynakları daha da çoğaltabilirsiniz. O halde, o halde denilecek olan şey nedir biliyor musunuz? İnsanların ihtiyaçları sınırlı, kaynaklar sınırsızdır. İşte biz bunu söylüyoruz. Kaynaklar sınırsız ve de sonsuz. Bugün dünyadaki bütün insanlığın efendim yemesi, içmesi, giymesi, ısınması için kaynaklar o kadar fazla ki nereden işe girerseniz girin. Bir e, efendim e, hayvansal olarak düşünün, istediğiniz kadar var. Efendim ne bileyim gıda maddesi olarak, tarım ürünleri olarak düşünün, istediğiniz kadar var. Giyim eşyası, tekstil olarak düşünün, istediğiniz kadar var. Ama bunların bölüşümü, paylaşımı adaletsiz. Tamam mı? O ayrı konu. O nereye bağlı? İnsan olmaya bağlı. Yani o insanın ihtiyacı karşılığını bulamıyor, buna bağlı değil. Peki insandan ne var tatminsiz, doyumsuz olan nedir? İhtirastır.
Batı insanı tanımadığı için ihtirasla ihtiyaca yer değiştirdi. İşte bu ihtirasını doyurmak için zannetti ki ihtiyaç bunadır. Habere insanın işte kaynakların üzerine yürüdü. Onun için bu kaynaklar e, sınırlı denmesi bakımından bunlar sınırlıdır denildiği için de ne yapıldı? Ya işte şu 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 ürünler var, şu şu kaynaklar var. E tamam, bunlar madem sınırlıdır, e biz bunları millet olarak, devlet olarak kendi tasarrufumuza almalıyız. Şimdi Batı mantığına dikkat edin. E, bu ihtiyaçlar sınırsız olduğu mantığından hareketle bütün dünya coğrafyası taksim edilmiştir. Asya'sından Afrika'sına kadar, Avrupa'sına kadar, Amerika'sına kadar bunlar taksim edilmiştir. Niye biliyor musun? Diyor ki ihtiyaçlar sınırsız. Nerede bu ihtiyaçlarımı karşılarım? Afrika'da karşılarım. Efendim Asya'da karşılarım. Efendim Uzak Doğu'da karşılarım. Efendim Orta Asya'da karşılarım. Derken bütün bu kaynakların paylaşımı konusunda dünyayı kana boğdular. Bu anlayış, bu temel farktan dolayı dünyayı kana boğdular. Halbuki bunun aslı ise kaynaklar sonsuz, ihtiyaçlar sınırlıdır. Eğer bu şekilde bir durum olsaydı insanlardaki merhamet ve adalet düşüncesi öne geçer. Bunlar çok güzel bir şekilde insanoğluna tevdi edilirdi. E bugünkü gözyaşları bu sebepten akmazdı. Kan dökülmezdi ve insanların hayalleri yıkılmazdı. Bu sebeple biz dedik ki efendim insanların ihtiyaçları sınırlı, kaynaklar sınırsızdır. Mesela hangi kaynağı ele, ele alırsan al, hakikaten sınırsız. Yani bir, iki tane, üç tane koyunla yola çık, on sene sonra yüz tane, bin tane ediyor. Bilmem anlatabiliyorum. Şimdi e, kaynaklar sınırlı olunca e, paylaşım da e, o zaman e, sen de devreye giriyorsun, ben de. Diyor ki e, Muharrem'in devrede olmaması lazım. Muharrem'in sülalesinin devrede olmaması lazım. Dünyaya gelme hakkını elinden alıyor. Dünyaya gelemez. Doğum kontrolünün temelindeki ana fikir budur. Anlatabildim mi? Halbuki o insanları biz e, yetiştirip e, hem eğitsek hem öğretsek kaynakları sınırsız hale getirir. İnsan emeğini devreye koyarak e, sonsuz kaynaklarla şu dünyada yaşayan insanların en az on misline e, her sahada, her konuda imkan hazırlarız diyorum ben efendim.